Evet.
Yo yo yo. Ses kaydı almaya başladım, haberin olsun. Evet arkadaşlar, bugün Kaan Göktaş'ı e, kanalıma davet ediyorum.
Evet.
Evet. Kaan Göktaş, kendini tanıtır mısın bize?
<clears throat> Babasıyım.
Şey, Kaan benim liseden arkadaşım. Kendisi e, hayvan e, poposu bilimleri okuyor. Ben de e, şey okuyorum. Size namına koyayım okuyorum.
Eleman nerede eleman?
Eleman mı? Baran arayayım mı bir daha? Arayayım, kocanı arayayım.
Elemanı ara. Ve oyunu bir de in- indirmiş mi sor. İndirmeye başlasın indirmemiş sor.
Ha kardeşim, oyunu indirmeye başlasın. Alo Baran, oyunu indirmeye başladın mı? Ha iyi, ne yapıyorsun?
Evet sor.
Ses ve görüntü canlı yayına gidecektir, haberin olsun. Şu an ses, şu an konuşuyorum.
<laughs> Bayağı iyiymiş ya.
Sigaranı iç, sonra bilgisayara gel. Se- şeydeyiz. Steam Man of War'dayız. Kaan'la birlikte şeydeyiz. Gruptayız.
Gruba gir sağdan sessiz sohbete katıl çünkü.
Man of War sonunda bir işe yaradı kardeşim ama grubun ismini değiştirmemiz lazım. Barış'ı Ted'den yazmışlar. Bugün cuma oğlum. Bugün Barış'ı şey yapma günü, kutsama günü. Hayır, Barış'ı kutsama günü oğlum. Kupon yapıyorum, kaybediyorum günü.
Kesin Barış'ı götten çıkarım yine.
Bay bay. İyi lan. <laughs> Senden önce aradım Baran'ı, hazırlıklıydım. Oyunu indir dedim, indirdi adam.
<clears throat> İyi. Ba- Battlefield'ın oyunları falan da dört dolara düşmüş. Assassin's Creed'in çoğu oyunu da dört dolara düşmüş. Bayağı indirim var.
Kardeşim fakirim ben, param yok.
Ranch Simul dediğimi aldın mı? Ranch Simulator.
Ee, rank, rank simülatörü aldım.
Ay ben de onu aldım.
İyi. Kardeşim kredi kartıma yük bindiriyorsun ya.
Ananı bindireceğim.
Bak ya. Baktım on lira kesiyorlar abi. on lirayla ben giderim üç tane kupon yaparım.
Kaçaktan mı yapıyor?
Yok. Misli'den yapıyorum. Bir tane kupon otuz lira oluyor minimum.
İşte onu diyecektim. Nasıl yapıyor? on lira üç tane
<laughs> Kardeşim orayı sorgulama. <laughs> Gidiyorum.
Zort'un Steam'de altta videosunu gördüm. Birisi kişi oynuyor. İlk üç dakikasını gördüm. Oyun güzel gözüktü.
Plants versus. Zombies başlıklı adamlar.
Ne yap? Among Us.
Among Us değil oğlum. Plants versus. Zombies'i biliyorsan onu bilirsin.
De. <clears throat> Dur şu Discord'da kapatayım arkada. Buraya Discord'da konuşuyoruz sanıyor.
Ha, Discord'da konuş. Discord'u kapalı kardeşim burada.
Yapacak bir şey yok. Ben vallahi hiç iyi etkilenmedim hiç boktan.
Sen şöyle çok büyük şerefsizsin ve şanslısın, biliyorsun değil mi? Kartal'da on sene dolaşsan Efe'yi görmezsin. Anca bana geliyor zaten. Bir, bir akşam dışarı çıkıyorum.
O da Baran'la Arda'nın birlikte takıldığımız akşamına geliyor.
Oğlum oğlum burada bu, bu, burada D C mi vardı amına koyayım?
İyi patlamış. Ha. Var.
Yo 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 ses ve görüntü canlı yayına gidiyor Baran.
Harbi öyle.
Ekran kaydı alıyorum çünkü.
Yasakla diyemiyor muyum Barış? Atı yasaklayayım amına koyayım.
Seni yasaklarım.
Yasak Yasaklayabiliyor bu arada galiba var onu.
<laughs> Yetki oğlum bana da yetki verin lan.
Oğlum Man of War sonunda bir işe yaradı lan. Vay amına koyayım.
Şu Arda Gariban'ı da çağırın lan, dört kişi oynayalım.
Gelmiş şimdi yerine zorta. Yerine zor zor zor.
İndirmedin daha iniyor oğlum. Episode iki Yozgat mı? Ananı sikim yok.
Yozgat ne lan? Oğlum Kayseri update gelsin lan. Yozgat Kayseri aynı yer.
Kaç indi hocam?
Var. Sen bir de Simulator mı demiştin?
D L C'de mi var? Rank aynen.
He. Rank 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 rank.
Değil mi?
Oğlum D L C'yi siz indirdiniz mi? Nerede indiriyoruz D L C'yi?
D L C M L C yok Barış.
Ha. Aa bu şey değil mi lan? Naber müdür değil mi lan?
Değil.
Yok oğlum Naber müdür oğlum bu. Vay be.
Müdür.
Kaşar Kaan gitti lan. Kaşar Kaan gittiyse grubu değiştirelim mi lan? Giriş kanalı yapalım. Bu grubu sevmedim ben. İçime yatmadı.
Niye gitti bu?
Ne bileyim de bu grup içime yatmadı.
Niye gitti
Değiştirelim. Ne bileyim.
Alacak.
Annesi kızmıştır. Annesi kızmıştır.
Kalacak.
Ya sus oğlum, o zaman ismi değiştir. Kaan'ı tetten yapsana.
Kalacak.
Çok komik olur. Ya Kaan'ı götten yap. Kaan'ı götten yap.
Kalacak.
Kıbrıs çok iyi kanka. İnternet iki saniyede bir kesiliyor.
Kesiliyor mu lan harbi?
Yo götümden salladım kardeşim. Yani her şeye inanma.
E, İnternetin mi kesildi?
Heh geldim.
Niye gittin lan?
Steam'inden başlayacağım dedim ya.
Ha.
Duymadık.
Zaten son saniye dedim. Gittiğinden emin değilim.
E oyunu açıyorum o zaman.
Steam, Steam profilime yine kız koyacağım bekle.
Oyun kaç indi?
Ya Kaan ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Sen profilini bok gibi yapmışsın kanka. Onu düzelt, eski haline getir.
Ne yapmışım?
E, o Beşiktaşlı kızı Beşiktaşlı kızı çıkart. Arkadaşlarıma ka- şey hava atacaktım arkadaşım profiline falan filan diye. Senin profili gösterdim, bok gibiydi. O Beşiktaşlı kızı kaldır.
Niye?
Bir tane bir tane saydam bir şey vardı ya, onu yapsana oğlum.
Benim eski profilim neydi ki oğlum?
Ne bileyim unuttum ben de onu.
Yok oğlum men Menovar şeyiydi eskisi.
Meno vardı. Hayır k- sanki kar o buzlu kadın vardı ya, onu mu koymuştun? Ne yaptın?
Hayır hiç öyle bir şey yapmadım.
Allah Allah Allah. Ne bileyim profiline girdim, hoşuma gitmedi. Dedim aman koyayım seni değiştirmişler.
Hayır.
Nigga Barış. Nigga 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 nigga
Evrenleri götten sikeyim. Hadi buyur.
Eee yapmayın oğlum. Birisi ekran kaydı alıyorum. Yayınlayın burada.
Ya- yasaklılar listesi varmış lan. Grubun yaratıcısı sizsiniz.
Ba Baran'ın ro- rolleri götür.
Ben mi yardım?
<laughs> Baran'ın rolleri görüntüde yetki yetkililer, Barış'ın rol moderatörler.
Oğlum oyun niye açılmıyor lan?
Oğlum benim rolümü almışsın Barış. Barış'ı engelleme rolümü almışsın.
Neyini almış oğlum, ben bir boka dokunmadım.
Şaka yaptım. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Yine atabiliyorum. Ya orospu Barış.
Bir sene. Benim tepkimi ölçtün ne yaptın?
Evet.
Hı.
Bara- Baran yöneticiymiş burada. Alper'le Burak bir de yönetici. Bir tek Barış moderatör.
Oğlum bir şey diyeceğim. O... Ya be- be- beni de moder- moderatör iyi bir şey mi?
Ondan bir önceki.
Yo değil.
Ha. Kanka bir şey diyeceğim. Yükleme komut, komut dos- dosyası çalışıyor diyor ama oyun açılmıyor.
Tam işte indiriyor onu arkada. O on beş yirmi saniye sürüyor.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. iki saattir yükleniyor amına koyayım.
Oğlum okulun interneti var ya amına.
Kapı aç yap o zaman.
Tüm İstanbul'dan daha iyi amına koyayım biz.
Bizimki dört kardeşim. dört indiriyor.
kırk kırk megabitle indiriyor. kırk. kırk megabitle.
İyi, iyi. Bizimki iki yüz elli megabit. O da V P N'le.
Öyle değil. Steam'de indirme Steam'de indirmesi kırk.
Ha.
Şeyi soracağım.
Onu, onu, o zaman onu sekizle çarp.
Fakültenin mi?
iki yüz elli yapıyor yine.
Fak- fakültenin sadece mi yoksa bütün kampüsün etrafında mı?
Fakültenin sadece.
Yani benim dediğim kampüs
Fakültenin ve
Oğlum
değil.
şey iki, bir de şey var.
İndiriyor.
Kampüste de var. İkisi farklı. Biz fakültedekini kullanıyoruz çünkü fakülte yani.
Kampüsü üçte indiriyor ama.
fakıl fakıl fakıl.
üçte indiriyor ama koyayım.
Ama e, şifresi internet olduğu için ağa güven demem gerekiyor her seferinde.
Ona güvenilmez. V P N'siz güvenilmez.
Benim o okul okul internet amına koyayım. Kimin verilerini çalıyor? Zaten adamların verileri.
Yarrağı yersin oğlum okulun interneti. Seni izliyorlar.
Ha, uzaktan bağlantıyla bilgisayarı kapatacaklar ama. <laughs>
Ben yaşattım bu arada.
Yaşatamadım öyle ya.
Bir anda ama.
İyi aslında ama denedi ama yapamadım
Sal,
Oyunun sesi,
abi.
salarız. Sal, sal, sal.
oyunun sesini azıcık kısmam lazım bu arada.
Zor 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 zor. Oyun ismi beni benden aldı ya. Zor.
Bu oyunu ben de yapacağım ha. Bu oyunu ben de yapacağım.
Oyunun resmi çok kötü ya. Oyunun resmi çok kötü.
Oğlum o ne? Final Night at Freddy's koymuşlar adamlar.
Oğlum oyunu ben yapacağım ha.
Barış koymuş
Oyunu ben yapacağım.
Ve ana menü sesi çok yüksek. Bu arada bu oyun bence zeka oyunu. O yüzden Kaan bizi seçti.
Değil değil. Değil değil. Hiçbir şey yok.
Ha. Ne yapıyorum? Odaya katılıyorum. Oyuna katıl diyorum.
Dur ben açmadım ki.
Emre Selim mi lan o acaba?
Baran'ı bekliyorum.
Ha.
Ben daha indirmedim oğlum, az kaldı.
Yani amına koyayım ben.
Bir megabit kaldı.
Hani Barış indir demişti lan daha önce. Barış senin götü.
Demedim mi Baran?
Yo indiriyorum dedim sana.
Ha. Ya <laughs> ne? Yalan söyleme lan.
<laughs>
Çay içiyorum, kahve içiyorum, Fortnite oynayacağım.
Oğlum indiriyorum dedim dedim.
O, gö- götümden veriyorum dedin. Hayat kadınıyım dedin bana.
Evet.
Kitabını peygamberini sikiyorum dedim mi Barış?
Oo, abi.
Kardeşim ses ve görüntü canlı yayındaydı, haberin olsun.
Okey okey.
Oğlum şey ses ve görüntü canlı yayında mı?
<laughs> Geç.
Evet söyledim sana daha önce ilk başta ikinize de.
Senin Allah'ını kitabını peygamberini sikeyim orospu çocuğu.
Oğlum bak düzgün konuş oğlum. Bak harbi bir şey söylüyorum. Düzgün konuşun lan. <laughs> YouTube'a gideceksiniz.
F M'de F M'de konsol oyun R P G'si yapanlar var. Patladım videolarını gördüm ya.
Bilmem ne G T A beş konsol oyunu R P'si değil mi?
Evet, öyle yapmışlar.
<laughs> Ambulansla gelmişler adamlar.
Harbi yapıyor. Hatta evet onu da yapmışlar. Kurye murya geliyor.
Kaan şey, e, köpeklerle ilgilenmek nasıl bir his?
Harbi lan.
Kanka
Barış'la ilgilenmek.
Ne lan oğlum?
iyi. Ben mutluyum hayatımda. Bak şu an haftada iki gün okula gidiyorum. Pazartesi, çarşamba iki saatten dört saat gidiyorum.
Ben dört.
O nasıl, <laughs> o nasıl veterinerlik lan?
Ben Cem gideceğim. Cem, Cem modere edeceğim amına koyayım.
Anatom Salı günü anatomi dersleri vardı. O bitti, ders bitti direkt sömestre kadar. O yüzden evdeyim. Derslerime ya da online.
Yo Baran. Kaan kadın anatomisi görmüş.
Yeah. Kas ve kemik. Hepsi ezberde olacak.
Sizin sömestr ne zaman?
Bana meme gördün dedin.
Sömestr kanka on beş Ocak'ta başlıyor, burada bir ay. İstanbul'a geleceğim.
Bize de bir ay da.
Ne zaman geliyorsun?
Ya. on, on yedi Ocak'a bilet aldım.
O zaman oradayım.
Bizde de bir ay da bizim finalleri bizim finalleri eee, şeyde yapıyor. Sınavın ilk haftası yapıyor. Yani son der haftaya kadar ders işleyeceğiz.
Hmm.
Kaan formanı satın alacağım.
Tatilde finallere giriyoruz. Yasa dışı bir şey yapıyoruz.
Bir hafta, bir hafta ara var bize de, ara olsa ne olur zaten
Formanla gel Kaan, formayla gel. Beşiktaş forması.
Varmam burada. Hiç gitmedim ama burada.
Getir getir. Getir sekiz lira. Oğlum giy, giy öyle getir. Birkaç kere giy öyle getir. Bir de yıkamadan getir.
<clears throat> Olur.
T C çalışıyor mu lan sizde hala?
Çalışıyor tabii oğlum, arkadaş konuşuyor.
Orospu.
Göt.
Arkadaş.
Seni Cimer'e şikayet edeceğim. D C kullanıyor diye.
Nasıl ediyorsun?
P K P T Ç C'den şey yapıyor.
Edeceğim oğlum Türkiye'de. Antalya'dan oynuyor diyeceğim.
Yaptırsınlar nefret ediyorum.
V P N açmış Antalya'da.
Siktirin gidin ülkenize. Ülkenize gidin. Ülkenize gidin.
Harbi lan ülkenize gidin lan. Mülteci seni. Kaan mül oğlum a- mülteci var lan grupta. Üç kişiden bir kişi mülteci.
Çatı, çete yazdıma bak hocam.
Şerefsizsin sen ha. Tam benim hayallerimle şey yapıyor yaşıyor.
Oo, oha.
Yaz direkt giriyor hocam. Direkt tıkla direkt giriyor şak.
Hayda. Şey yap.
Kardeşim sen numaranı değiştirmemişsin Kaan.
Eh, Ruman değişti oğlum.
Biz ya sana.
Şu an sıfır sekiz yüz doksan sıfır iki yirmi dört.
Tamam neyse kaydettim ha.
Ee, hareket kapat.
YouTube'a atmasam bile kaydettim.
Ses nerede? Ses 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 ses. Ana ses düştüm.
YouTube'a atarım.
Oda kur sadece arkadaşlar. üç kişiye kurdum.
İşte Sensational.
Oda kurdum oda.
Bekle.
Emre'nin odası, Tuandır'ın odası var.
Tuana mı var?
Tuana mı? Hayır ya var mı?
Oha.
Ben sana dedim Tuana olmaz diye.
Oğlum oyun çok iyi lan.
Oyuna katıl. Hangisi Kaan'ın odası?
Gözükmüyor. Bende gözükmüyor.
Bende de gözükmüyor.
Çift taptan katılın o zaman.
Arkadaşlara.
Evet çok mantıklı.
Arkadaşlara katıl. Ha katıldım.
Bakayım. Oyuna katıl.
Kurt var oğlum.
Arkadaşlar.
Kurt diyor. Loading screen neden kurt amına koyayım?
Çünkü oyunu Türkler yapmış.
Oğlum oyun çok iyi. Oyun çok iyi.
Aha oyundan ko- oğlum be- o...
Evet.
Lan.
Dur.
V'ye basma lan.
Daha bir şey içmeden geğirmeye başladım ben.
Neye basmıyorum oğlum?
Basma de.
Bas konuş değil.
Kay-
Direkt gelin.
Bu arada evet.
Bas konuş değil.
O oyun kasıyor lan.
Ayarlar. İlk açıldığında kastı bende de. Bas konuş kapatın.
Evet evet bende de öyle oldu.
Mikrofon aktifliği bas konuş yap.
Bende de.
Bas konuş değil. Ha.
E S ayarlardan yap.
Ve alo. Aa, konuşuyor muyum lan oyundan? Evet. Bu arada
Bas konuş yok ayar. Ha hep aktif.
oyun içi mikrofon o kadar önemli mi?
Bas konuş. Bas konuş tuşu ne ki?
E, V yazıyor tabloda oğlum.
C T L var.
Tablo yok.
Şurada var. Tabloları oku biraz lan. Okuma yazman yok mu? Kürt.
Ay,
B, B, B.
Allah.
ne ya da
Ya Kürt demişken yanlış anlaşılma olmasın. Irkçılıktan bahsetmedim yani. Ba- e- e- hayır et- etniklik olarak söyledim.
Ben, ben sen baban mıyım lan ben?
Şimdi YouTube'a atacağım ya.
oyun Türkçe değil mi oğlum? Niye duvar arası? C T L D Crouch. Tamam, C T L D ses yapmıyormuşuz.
İşte.
Tamam. Karanlığa mı gideceğiz? Korkuttu oğlum. Ben bu karanlığa gitmem. E ile etkileşim yapıyoruz bak.
Twerk atıyor lan. Twerk atıyor.
Tam ne?
Ananı sikeyim.
Oo, altı üç.
Oho!
Oo.
Oo, dur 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 dur.
Oo.
Dur, dur, Baran twerk at. Baran twerk at. <laughs> altı üç altı üç altı üç.
Oh oh oh.
Lan lan lan. Lan.
<laughs>
Aha, Bedekun yapıyorum.
Artık kime kime geçirdi.
Bede, Bedekun yapıyorum.
Dur, arkamda durmayın.
Işık yok mu bu oyunda?
Aha dur kanka, Efe R P. Bak bak izle beni, beni izle. <laughs>
Oy!
Tamam hadi gidek gidek. Hadi gidek. E, e.
Oyun içi konuşmamız lazım.
Aa son çekti lan. Oyun konuşuyor
Abi
Nasıl şey?
oğlum.
düşmanlar oyun içi konuşmamız lazım. Düşmanların bizi duyması lazım.
Hayır oğlum, ayak seslerini falan duyuyorlar.
Oyun map'i seçmedik ya amına. Map'i seç map'i.
Önemlisi.
Map'i seç buradan.
Karanlıkta ne var oğlum?
Hayır diyor.
Karanlığa gidelim.
Tek bir tamam.
Ses geliyor. Ay.
Ben duymuyorum oğlum. Ha, oyunun sesini kapattım doğru. <laughs>
İçerisiymiş buraya.
Arkaya bakarak git.
Dön geri, dön geri, dön geri.
Ha.
Tamam hadi map seçelim.
Şimdi hanginiz hanginiz?
Ben babanım.
Ha fark etmez, ne fark eder.
Hep hep biz aynıyız oğlum.
Oğlum fark eder. Ben birinizin arkasına takılırım.
Oyundan sesini kapat Barış. Barış oyundan sesini kapat.
Tamam kapattım. Kapanmadı mı?
Hayır. Bas konuşuyor çek.
Mikrofon.
Kişiyiz. Three niggas, three niggas, three niggas, three niggas.
Açık kalsın ne olacak?
Tamam dur.
Three niggas one girl.
Hemen rushlamayın da etrafa baka baka yapalım ya. Orta gene.
Ortalık.
Zort gene. Zort. Zorta gene.
Ben de bu oyunu yapacağım ha.
Gene.
Bu oyunu ben de yapacağım.
Çift köfteciyiz galiba bu arada.
Aynen.
Oğlum bunları yapmayı biliyorum ben.
Bize, be- bize bedava. Be, bize bedava key ver o zaman. Steam key ver. Oyunun bedava oynayak.
Vereceğim.
Kanka
Eyvallah.
Bunları ben, ben yapmayı biliyorum.
küçük televizyonda küçük televizyonda şey izletiyor. Oyunun hikayesi.
E ha- hangi tuşla lan?
E ile. Basılı tutarak yapıyor.
Çık çık. Ana Powerpuff Girls göndermesi. Ya bir yerinde dur da izleyelim orospu çocuğu.
Aa, Johnny Bravo.
Çiğ köfte dön amına.
Aa bu şey değil mi lan? Poppy Playtime'daki.
Aa duvara bak. Duvara bak duvara. <laughs> Duvarda çiğ köfte.
Aa, Fury var lan. Fury. Aa, Boruto.
Bak ses ayarı var.
Yarak yiyorlar.
Little friends, I'm Zorto, the sound detective.
Ee,
I'm here, here to keep you safe.
ses dedektörü.
If things get too loud, I might need to give you a little warning. But don't worry, I'm just looking out for you.
Aa!
So, oh, oh, let's keep
E.
Dur daha çalışacak.
it a bit quieter and continue having fun. Fun, fun, fun.
Osuruyor.
Aa! Aa!
Dur bir sus bir.
Oo.
Aa.
Ses girişimi arttırayım mı?
Aa.
Ses girişimi arttırayım mı böyle? Bir konuşsun böyle amına koyayım.
Aa.
Kimlik kartı var lan, altıya basınca çıkıyor.
He, buradan onunla geçeceğiz. Dur bakayım. Şuranın kapısı nasıl açılıyor?
Ne
Aa!
Şuranın kapıyı açın bakayım. Ses. He, maxlamak lazım açmak için galiba. Maxlayayım bakayım onu bir.
Aa, oyun içi ses lazım. E, eş, e, e, eşedü enne la ilahe.
Noise detected. Please be quiet in, in this area.
Oğlum, İnternet geçişini açık bırakmışsın lan.
Arkana el feneri al.
Hele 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 hele.
Flash flash. Başka ne var?
Nasıl alıyoruz? Eyle mi alıyoruz? Sınırsız mı bu?
Evet. Evet.
Bekle dur bir dur.
O zaman bir tane bırakayım. Yere bıraktım. Kamerayı kim aldı? Yalan söyleme. Birisi aldı.
Bunu kayıt altına mı alıyor? Ka Kaan aldı.
Baran almış.
Kim alacak oğlum?
Kaan zaten ana karakter amına koyayım.
Ben almıyorum. Ben hiçbir şey almadım oğlum. Ben el feneri aldım.
Ben de Fener aldım.
Ben de Efe'ne aldım.
Baran götünden sallama.
Ha, hadi girin.
Orospu çocuğu Barış.
Dur dur, kart gördüm dur. Heh.
Aha ne aldım?
Ha, kartla girin böyle.
Şşş.
İyi. Osuruk seni.
Ulan büyük
Basıyorum.
Oha maxlıyor lan.
ihtimal ses şeyini onunla yapacağız işte.
Sesi maxlıyor amına koyayım.
Evet, büyük ihtimal amaç oydu onun ya.
Oğlum ben geçemiyorum.
Var mı ondan başka? Var mı amaç? Lan kimlik kartı bassana.
Basıyorum hacı.
Bir tane vardı.
Al bastım size, gel ya gel bastım ama.
Nerede?
Bu ne?
Bas bir daha.
Sen bas sen.
Akıl zaten başında ha.
Basar mısın sol tıkla?
Onları sikeyim. Oha çok iyi lan.
Hangi?
Oha.
Hepsini bir dene bakayım. Şuna gir.
Oyun, oyun çok güzel. Oyun çok güzel.
Gel gel, burada bir şeyler var.
Çok mu bastım? Ne yaptım onu?
Oyun çok güzel. Oyun, oyun çok güzel.
Gel. Oğlum hangisine yeşil yanıyor geç diye. Baksana bir canım benim.
Hiçbirinde yanmıyor.
Ya sen ne yapmış olabilirsin ya?
Ben kü küçük zortu aldım ben. Ben...
Korkuyorum oğlum zaten.
Ananı oha.
Baran arkanda bir şey var.
Yapmamam gereken bir şey yap.
Hacı ben ne salağım ya.
Ananı
Ya aptal aptal Barış gel şu sağa. Bas şuna. E bas sen E.
He. Oğlum ev mi basacağım?
Ya sen cidden onu bilmiyor muydun?
Hayır.
E diyoruz ya etkileşim başından beri.
Hayır, <laughs> mouse diyordunuz.
Şşş, oğlum. Bekleyin lan. Orada bir şey vardı.
Ben Kaan'ı buldum. Kaan bu.
Ya, o yaratık bana jumpscare attı ya.
Aa, akıl küpü.
Ananı... Oh!
<laughs>
Aklın zaten başında.
Ne oldu oğlum bana?
Oy!
Şişe atmış.
Lafı soktu bana. Al lan, Kaan hangisi ise o da eğilsin. Tamam Kaan bunu al lan. Akıl küpü sana lazım olur. Aklın yerinde değil.
Tamam nereye gidiyorsun?
Gel. Bu ne?
Ses meses var mesela burada. Bas bakayım korna. Pırt pırt.
Bakayım hangisi? Ha so ses yapacağız burada. Eee Allah.
Noise detected. Please be quiet in, in this area.
Ananı sikeyim. O nereye düştü?
Ne oldu lan?
Öldüm.
Buraya düştü lan galiba.
Öldüm evet.
Bana sen niye öldün lan?
Evet oraya düş, düşmeyin oraya.
Ha orası şey gibi.
Doğuyor mu?
Arka delik.
Doğmuyorum yok.
Çöp deliği.
Nasıl doğmuyor? Lan yaratık gelmiş gene.
Doğmuyorum, sizi izliyorum şu an.
Nani yaratık yalan söyleme.
Ben şu an, ben şu an sizi izliyorum.
Eee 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 Oğlum ses gelmiyor lan.
O ses şeyi bendeydi, düştüm öldüm.
Ha don't make sound diyor. Okey, ses yapmamam lazım.
Aa.
Ya Barış şu oyundan konuş şeyini kapat artık ya.
Yok.
Harbi ya.
Nereden kapatılıyor?
Ayarlar orada ses.
Amaç ne şu an?
Bilmiyorum. Tab'da bir şey yazıyor mu?
Mikrofonu hep kapalı yap sen kanka. Boş yapma ya.
Ee, mikrofon aktifliği hep aktif.
Ben nasıl doğacağım?
Bas konuş.
Bilmiyorum. Herhalde buralarda bir şekilde. Para topluyorum şu an.
Uygula, uygula demen lazım.
Lan oğlum. Kaan oğlum düzgün dur ya.
Uygula demen lazım. Gerizekalı herif.
Ha.
Oğlum sen bu kadar mal olamazsın ha.
Uyguladım oğlum. Alo.
Allah.
Abi şimdi uyguladın zaten.
Hayır hala geliyor sesin.
Bir Steam'den geliyor gerizekalı.
Gel bak.
Hayır oyundan da geliyor. Aptal orospu çocuğu.
Gel bakayım.
Şimdi? Yok gelmiyor, yalan söylüyorsun.
Geliyor.
Noise detected. Please be quiet in, in this area.
Eşek senin.
Noise detected. Please be quiet in, in this area.
İki tanesini aynı anda mı yapmamız lazım?
Bilmem deneyemem şimdi.
Ses yapma diyor.
Noise detected. Please be quiet in, in this area. Noise detected. Please be quiet in, in this area.
Bence bir sıra var ha bunun için.
Ama hoparlörü aldım dur.
Noise detected. Please be quiet in, in this area.
Sıra var bence ya. Barış sen
Bunları yapacağız galiba.
Bence de evet.
Noise detected. Please be In this area. Noise detected. Please be quiet in this area.
Seni orospu Baran seni öldün demek.
Bir şey oyun.
Canavar! Canavar!
Ben görmüyorum, sen görüyorsun Barış.
Kaan! Canavar!
Heh.
Bunu sadece sen görüyorsun Barış.
Neyse arkadan dolaşayım ben de.
Bende öyle bir şey yok, sadece sen görüyorsun.
Bak kayboldu.
Sırayı deneyelim.
Çok. Aa! Aa! Oğlum canavar geliyor lan.
Barış neredesin oğlum?
Sen aa arkamda sen aa, sen misin lan? Çok korkuttun beni oğlum.
Beni canavar mı sanıyorsun sen?
Kanka hayır sen değildin de karanlık bir figür vardı.
Ben nasıl doğacağım ya?
Bilmiyoruz ki.
Pipim.
Bu ne?
Bak arkadan.
Radyo. Aa
Bas bakayım tuşa
Push buton.
E rengi var.
Barış. Ha Barış bas.
Bastım.
Şimdi yeni mi başladı?
Düştü.
Ne diyor?
Drill lazım ya. Matkap lazım ya.
Barış bir yer açıldı.
Kapıları severim. Bu
Ne diyor?
Ne olmuş?
If you have a closed door, get the Zorty immediately. Forty-seven of closed doors.
Ha. Matkap bulun diyor. Ananı.
loser. Matkapın yerini söylesin.
If you have a closed door, get the Zorty immediately. Forty-seven of closed doors.
Tamam Zorti bulacağız demek ki.
Tamam.
Noise detected. Please be quiet in this
Ne?
Allah kahretsin.
area.
Benzin.
Bu ne lan? Efendim.
Kanka bize bir Zorti lazım işte. Matkap lazım.
Zor. Ha.
Baran da öldü kaldı ma- maç başı nasıl ölmeyi becerdiyse.
Ay,
Orada delik varmış. Söyler amına koyayım.
Ne ne ne?
Ya bir dakika oğlum.
Aa burası yeni açıldı lan.
Parlaklığı arttırabiliyor muyum?
Evet, bura vardı.
Noise detected. Please be quiet in this area.
Aha dur. Zorti buymuş. Aha. Zorti buymuş.
Neymiş?
Kapıyı açacağız. Jimmy'nin anahtarı lazımmış. Anahtar bulacağız.
Noise detected.
Lens distortion ne demek?
Please be quiet in this area.
Kaan.
Heh.
Lens distortion ne demek? Distortion.
Bilmem.
Noise detected.
Please be quiet in this area.
Nerede yazıyor?
Ayarlarda.
Noise detected. Please be quiet in this area.
O kaçtı. Oğlum Mickey Mouse. Mickey Mouse beni öldürmek istiyor. Yardım edin lan. Kaan beni öldürecek.
Aa harbi Mickey Mouse var.
Amına o o.
Dojladı amına koyayım.
Ya kaç oğlum, geri gel geri gel.
Noise detected. Please be quiet in this area.
Ne ne koşuluyor lan, neyle koşuluyor? Kaan senin arkanda.
Kaan'a geliyor. Kaan'a geliyor amına.
Kaan'ın peşinde. <laughs> Kaan'ın peşinde. Kaan arkanda. <laughs> Arkana bakma.
Arkana sakın Kaan sakın arkana bak. Kaan sol.
Sağa dön, sağa git. Ha tamam. Dojladın eşeği.
Noise detected. Please be quiet in this area.
Mickey Mouse. Aa çukura düşüyordum lan Baran gibi.
Nereye girdi lan?
Orospu. Tam anahtar bulacağız Barış. Anahtar ara.
Ya <laughs> ben bulamadım. Yeniden.
Yeniden mi başlasak lan Baran için?
Ne oluyor?
Çok bir ilerleme yapmadık zaten.
Bakayım S C'de var mı ya? Tamam ana menüye dönelim.
Tamam bir daha oyna. Baran düzgün oyna bak. Ben bile ölmedim yani öyle söyleyeyim sana.
Ara yani Barış'tan beklenecek şeyi yapma.
Oğlum orada delik varmış. Bir insan söyler amına koyayım.
Ya nereden biliyorum ama ara...
Ne bileyim oğlum delik. Her gördüğüm deliğe Baran delik var. <laughs> Gülme kardeşim.
Harbi <laughs> yani bakire misin oğlum? Yere bakarak mı yürüyorsun? Ne yapıyorsun?
Bana bakarak yürüyorum.
<laughs> Hadi katılın katılın.
Ha, oyuna katıl abi. C T L Shift.
Niggers. Niggers.
Gördün mü?
Niggers.
Kapatıyorum.
Niggers.
Videoyu kapatıyorum.
Niggers.
Baran sus lan.